Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, yerli otomobil Togg ile Taksim Meydanı'na geldi. Bakan Varank, kırmızı renkli Togg önünde vatandaşlarla hatıra fotoğrafı çektirdi.
Gel. Arkayı kapat. Gel. Kolay gelsin. Sayın, Sayın Bakanım. Gel. Nasılsın? Sağ olun. Tamam.
Bir dakika müsaade. Çok özür dilerim. Lütfen. Pardon, orayı biraz alabilir miyiz? Pardon, geç. Bir saniye, bir dakika abi.
Gel. Hazır kırmızı giymişken.
Bakanım. Dur ben de geleceğim. Ali abi dur.
Kim çekecek? Hadi oradan alırsın.
Şuradan al da arabayı da al. Ama bakanımızı daha çok al.
Yok ya, araba olunca kimse bizim yüzümüze bak. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Müdürümüze bir gel. Sayın Bakanım.
Gel, ben burada durayım. Olur mu?
A K M'yi gör.
Beyazımız hepsini kırmızı yaptınız. Hadi bakalım. Nasılsın? Sen bilirsin. Taksim meydanda, şeyde, Beyoğlu'nda gezeceğiz.
Erdal abi.
Siz bilirsiniz yani. Biraz daha.
Bizim aracı peşine gelsin. Diğer aracı gelsin.
Yok yok. Biraz acelemiz var. Ben daha burada.
Sayın Bakanım, neden geldiniz buraya? Ne söyleyeceksiniz?
Neden geldik? Türkiye yüzyılının nişanelerini Türkiye'ye, İstanbul'a tanıtıyoruz. Bugün Küp Beyoğlu İnovasyon Merkezi'nin açılışını yaptık. Otomobilimizle de bir şöyle Beyoğlu'nda dolaşıyoruz. Beyoğlu Belediye Başkanımızla beraber.
Hepimizden biz sizin için Ha, öyle mi?
Çevirmen lazım.
Böyle değil mi? Ha. Sayın Başkanım görebilir misiniz bakalım?
Gördüm. Hadi bakalım.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.